Tanrı, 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 bana kuvvet ver bu aşka, bu sevgiye gücüm kalmadı. Öyle bir vefasız yâre düştüm ki, merhamet bilmiyor, sevmek bilmiyor. Haykırdım yıllarca ona aşkımı, duymak istemiyor, beni görmüyor. Duymak istemiyor, beni görmüyor. Aşk çemberi sarmış dört bir yanımı, duymayan kalmadı bu feryadımı. Bu gidişle bu aşk beni öldürür. Kuluna bırakma, sen al canımı, sen al canımı. Kuluna bırakma, sen al canımı. Kuluna bırakma, sen al canımı.